Bak mesela şu bejle falan çok güzel duruyor.
Tamam, onu istiyorsan onu ya.
Ama bu da bejle çok güzel duruyor.
Şimdi hanımı bulayım. Evet, buldum. Günaydın.
Bugün Oxford'a geldik Londra'dan. Yaklaşık bir saat bir tren yolculuğuyla geldik.
Tren pahalıydı arkadaşlar. Vallahi adam başı 80 pound civarı bir şeydi gidiş dönüş.
Gidiş dönüş, evet.
Evet, yani Canterbury'ye eğer yanlış hatırlamıyorsam 55 pound civarıydı.
Şöyle, <clears throat> online'dan baktığımızda aslında daha uygundu. Biz bugün kiosktan aldık. Belki onun etkisi olabilir. Siz gelmeden önce bir online biletlere bakın derim.
Evet, online'dan kontrol etmekte fayda var.
2 günlük tren yolculuğumuzda şunu fark ettim. 2 tren yolculuğunda da bir delay söz konusu oldu yolda. Genelde bir çalışma oluyor. Buradaki demiryolu cidden çok eski. O yüzden de sanırım sürekli bir bakım, arıza, problem gibi şeyler oluyor gibi bir gözlem.
Metroda da oluyor bu arada. Metroda da oluyor.
Metroda da oluyor. Evet.
Hadi bakalım Oxford'u gezelim şimdi.
Evet de biraz uzaksınız. Yakınlaşayım mı?
Yok, bir saniye yaklaşalım.
Üstüne yakınlaşıyoruz.
Sokak hala gözüküyor mu?
Gözüküyor.
Tamam. Oxford'a geldik, direkt bir kahve aldık. Caffè Nero vardı burada. Ama filtre kahveleri yok. Americano aldık. Sonra kanala geçtik.
Evet, kanal yine muazzamdı. Sonbahar olduğu için o sonbaharın dokuları, sarı yapraklar, kırmızı yapraklar, yerlerde yapraklar, <laughs> her yerde yapraklar şeklinde. Bayağı güzeldi. Şimdi de Oxford Üniversitesi'ne doğru yürüyüşe geçeceğiz. Yine harika bir yoldan yürüyeceğiz. Bakalım.
Bütün sokaklar çok güzel gerçekten. İnsanlar da çok mutlu. Herkes gülümsüyor, selam veriyor.
Londra'dan biraz farkını hissettik açıkçası.
Evet, çok daha huzurlu, sessiz, sakin ve bizce yaşamaya daha uygun bir yer gibi gözüküyor şimdilik.
Bir de İstanbul'da sonbahar olmadığı için
Evet, o çok değişik geldi. Biz artık İstanbul'u çok yaşayamıyoruz. Yazdan direkt kışa doğru giriyoruz. Burası böyle farklı hissettiriyor o yüzden.
evet, sonbaharın renklerini gerçekten burada görebilirsiniz. Hadi şimdi üniversiteye. Şimdi dur. Gel kız.
Ne yürüyorsun?
Konuşamadım. Şimdi Oxford Üniversitesi'nin parkına geldik. Alabildiğine yeşillik bir yer.
Bu kadar.
Oxford'a geldik.
Evet, şimdi Oxford Üniversitesi'ndeyiz. Oxford Üniversitesi genel olarak bir kampüsün içerisinde toplanmamış. Her bir bölüm farklı farklı yerlerde. Biraz yürüyerek gitmen gerek.
Aslında kampüs.
Yani çok büyük bir kampüs. O şekilde düşünürsen.
Yani üniversite kampüsü işte.
Normal yolla beraber birleşik. Yani özel bir alanda değil.
Ha, böyle bir kapısı yok, bir şeyi yok.
Bir kapısı yok, bir şey yok.
Evet.
Hepsi ayrı ayrı bina. Umut abi şey örneğini verdi hatta. İstanbul Üniversitesi gibi düşünebiliriz. Onun da hani Laleli'de dağılmıştır ya, su fakültesi ayrı bir yerdedir falan gibi. Neden su fakültesi bilmiyorum ama su fakültesi önemli arkadaşlar.
Su <laughs> fakültesi. Şeydi. İşletme fakültesi.
Su fakültesi var oğlum Laleli'de.
Var mı?
Evet.
Peki.
Durmadım.
Tamam.
Biliyoruz da söylüyoruz. Ana fakülteyi böyle daha büyük hayal etmiştik biz. Navigasyondan geldiğinizi görünce böyle bir emin olamadık nasıl geldik falan gibilerine. Evet eski, evet ihtişamlı tarihi ama daha farklı hayal etmiştim ben açıkçası diyebilirim.
Tarihi. Standart okul ya. Bizim İTÜ de eski. Gümüşsuyu kampüsü falan da eski. Ondan sonra gidip oraya görmüş gibi oluyorsunuz. Gençler var işte takılıyorlar falan.
Aynen. Ellerinde şeyler, okullarına gidiyorlar öğrenciler.
Kitaplar mitaplar.
Kendi öğrencilik dönemlerimizi hatırladık. Öğrenci olmak güzel.
Evet.
Tadını çıkarın öğrenciler.
Tadını çıkarın.
Covered Market'e geldik. Bir şeyler atıştıracağız. Acıktık.
Biraz da gezeriz bakarız neler var diye. Hadi gezelim.
Cookie yiyeceğiz.
Evet, cookieci gördüğümüz zaman dayanamıyoruz. İlla deneyeceğiz. Hello.
Hi. Orange milk chocolate and peanut butter please. Evet, hemen ilk yorum yapıyorum arkadaşlar. Cookie'ler soğuk. Pardon da bir ısıtıp verseydim.
Evet, ayıp.
Eksi. Şu an eksiyle başladı. Hemen şu köşede bir yerde bir tırtıklayalım.
Tadalım. Tırtıkla bakayım.
İçi biraz daha sıcak.
Sıcak taze ya.
Evet, yanına kahveyle mükemmel.
Çok taze. Peanut butter'lısı çok iyi. Çok iyi.
Bayağı beğendim. Bayağı beğendim.
Hadi diğerini de deneyelim.
Bir dakika.
Şekeri az ve çok lezzetli. Bayağı bildiğiniz fıstık ezmesi tadı var.
Evet.
Ama az şekerli, böyle çok güzel.
Şimdi Orange'lıyı deniyoruz.
Şimdi geç. Sure.
Orange'lı soğuk. Ama çok güzel.
Porto'ya gittiğimizde ben Nata'yı çok sevdim. O yüzden her gördüğüm yerde denemeye çalışıyorum. Güzel de gözüküyor bu arada. Değil mi? Fena gözükmüyor.
Bak bakalım tadına.
Bir kere soğuk. Muhallebisi daha tatlı.
Hı.
Bakacak mısın sen tadına? <laughs> Ben istemiyorum dedi ama şimdi hemen bakayım tadına diyor.
Hı hı.
Soğuk.
Hamuru çok ince.
Evet. Hamur ince, muhallebisi çok. Soğuk. Şekeri biraz fazla.
Evet. Ben burada yeme demiştim.
Evet dedi. Ama
Geri Portolu olarak kabul etmiyorum.
güzel yani. Hani şu anlamda güzel. İngiltere'den nata yersen anca bu kadar olur. Hani canınız çekiyorsa yiyebilirsiniz. Ben memnunum aldığım için.
Çok şekerli. Evet, yeni rota oluşturuluyor.
Hadi devam edelim.
Slice and Dice diye bir yerden pizza aldım. Zar atıyorsun. Eğer 6-6 atarsan bir dilim daha veriyorlarmış. Atamadık. <laughs> 6-1 attım. Pizza 5 pound'tu bir dilimi. Tamamını alırsanız 25 pound. Bir tane alışveriş merkezi bulduk az ileride. Kapalı çarşının yanında. Covered Market'in az ilerisinde. John Lewis and işte Associates diye geçiyor. <laughs> Evet. Bakalım pizzası nasıl olacak? Şöyle bir göstereyim size pizzayı çok kısa. Standart pizza. Öyle ekstra bir esprisi yok. Kötü de değil. Çok güzel de değil. Karnımız doyacak işte. Madem dedik ki alışveriş merkezine geldik, hakkını verelim. Birazcık dolaşalım, bakalım.
Niye açık?
Niye azıcık? Birkaç tane mağazamız var gitmek istediğimiz. Oraları hem size birazcık tanıtmış oluruz, hem de <laughs> ufaktan birazcık beğendiğimiz bir şeyler olursa alışveriş yapacağız.
Ufaktan alışveriş.
Bayağı pofidik pofidik, ben böyle şeyleri çok severim.
Evde giy çıkar yapmamak benim çok hoşuma gidiyor. 3,5 pound bana çok uygun geldi. Zaten İstanbul burası kadar soğuk olmuyor. Buranın soğuğuna göre yapmışlarsa herhalde bizim evimizi sıcak tutar diye düşünüyorum.
Primark'ın fırçaları genel olarak çok güzel oluyor. Daha önce de aldım. 3 yıldır falan kullanıyorum. Fiyatlarına göre gayet bence başarılı. Yumuşak ve kolay bozulmuyorlar.
Şimdi Skechers'a giriyoruz. Almak için değil de birazcık hani fiyatları karşılaştıralım diye bakacağız. Uniqlo'ya girdik şimdi.
Arkadaşlar bu çanta küçücük gözüküyor. Dünyadaki en hafif çanta olabilir kendisi. Özellikle böyle yürüyüşe çıkarken ya da işte markete inerken vesaire kullanıyorum. İçi şöyle genişleyebiliyor. Minicik gibi gözüküyor ama çok fazla şey alıyor. Çok rahat içine cüzdanınızı, güneş gözlüğünüzü, telefonunuzu, anahtarınızı, güneş kreminizi, kolonyanızı, her şeyinizi sığdırabileceğiniz bir çanta ve çok hafif olduğu için de en az bir tane her kadında olması gereken bir çanta diyebiliriz. Kendimi yükselttim şimdi, almayacaktım, mecburen alacağım. Şu an 14,90 euro olarak fiyatı. Biz sterlin, ya çok saçma sterlinle euronun aynı olması ya. 14,90.
Şimdi hanımı bulayım. O burayı çok sevdiği için daha fazla ürün bakmadan çıkarayım buradan. Evet, buldum. Buldum. Hemen bir şeyler deniyor şu anda. Evet. Arkadaşlar çok geç kaldık yakalamak için. Alacağını almış. Şimdi kasaya gidiyoruz. Sorry. How do we get form for tax free?
UK don't do anymore.
Oh.
Yeah, after Brexit, stop doing it.
Okay.
Yeah, I'm really sorry.
All right. Thank you.
Arkadaşlar sorduk. Artık UK'de tax free yokmuş. Biz de öğrenmiş olduk. Evet, Uniqlo alışverişimizin sonuna geldik. Bersu dünyaları aldı. Böbreğimizin birini orada bıraktık. Çabuk.
Türkiye'ye kıyaslayınca bu arada euro olarak kıyasladığımızda özellikle fiyatları asla pahalı değil.
Evet.
Şimdi ritüele gidiyoruz.
Ha, bir de ritüelimiz var, evet. Ritüelimiz ritüel oldu.
Evet, şimdi alışverişimiz bitti arkadaşlar. Yavaşça çıkıyoruz. Biraz daha gezip ondan sonra Londra'ya geri döneceğiz. Bu kadar şehrin içinde merkezde bir kale daha önce hiç görmemiştim. Normalde kaleler bir tık daha yükseklere konur ki gelen düşmanı daha rahat görebilmek için. Ama bu kale hem rakım olarak <laughs> düşük bir rakımda hem de çok böyle şey değil. Burası aynı zamanda hapishane olarak da kullanılmış.
Ben de onu merak ettim. Acaba kaleyi önce hapishane yaptılar sonra kaleye çevirdiler falan gibi bir şey mi diye de. Öyle bir şey yazmıyor. Prison kısmı sonradan yapılmış galiba.
Şurada demir parmaklıkları görebiliyorsunuz. Böyle biraz değişik bir atmosferi var.
Evet.
Güzel. Gelinip görüldü. Zaten Oxford'a geldiğiniz zaman buraya gelmek için ekstra bir çaba sarf etmenize gerek yok. Çünkü dediği gibi Bersu'nun şehrin içinde bayağı düz ayak. Alışveriş merkezinden çıktık. Aa, kale varmış dedik. <laughs> Demedik mi?
Aa, kaleye varmış demedik. Zaten kaleye gidecektik ama kale önümüze çıktı.
Evet.
Yani rotamızda kale vardı fakat önümüze çıktı.
Önümüze çıktı.
Evet, nasıl buldun Oxford'u?
Valla benim beklediğimden daha büyük bir şehir. Daha kalabalık. Yani böyle kasaba tarzı bir yer bekliyordum ama burası bildiğin şehir. Onun dışında yapıları çok güzel. Yani İngiliz mimarisini görmek için Londra'ya gitmeye gerek yok. Oxford'a gidilse de hani bence çok başarılı. Yeterince şey yapıyor. Yapılarıyla bunu temsil ediyor. Onun dışında insanlar çok güler yüzlü. Öyle bir şey fark ettim. Mutsuz insan yok. Turist gördükleri zaman da güzel davranıyorlar. Ben beğendim. Güzel bir yer. Beklentimi karşıladı. Sen ne diyorsun?
Yani açıkçası benim beklentim de böyle bir tık işte üniversite şehri. Daha küçük olur, daha az şey olur. Yeme içme üzerine mekanlar olur falan gibiydi. Ama benim de beklentimi çok aştı. Sabah zaten kanalla başlamıştık. O bana tamamen sürpriz oldu. Çünkü araştırırken de açıkçası kanalın o kadar güzel olduğunu fark etmemişim. Mevcuttaki fotoğraflardan diyelim, videolardan. O çok güzel bir sürpriz oldu. Elimizde kahvemizle kanalı geziyor olmamız. Mimarisi gerçekten çok iyi. Onunla beraber <laughs> alışveriş yaptığım için keyifliyim. Bu kadar büyük ve gelişmiş ama bir yandan da sessiz ve huzur bulabileceğimiz bir şehir olmasını beklemiyordum ben de. Ben genel olarak çok beğendim.
Şimdi tren istasyonuna gidiyoruz. Artık Teletubbies'lerin eve dönme vakti.
Dönüş vakti.